bin sekiz yüz seksen üç yılında Afrika kıtasının Kongo adlı devletinin herhangi bir şehrinde bir pigme dünyaya geldi. Pigme deyince bir başka canlı sanılmasın, bir insandan bahsediyorum. Kısa boylu insanlardı pigmeler. Aynı zamanda oldukça da zayıftılar. Nitekim adı Oto Benga konulan bu pigme de yirmi üç yaşına geldiğinde sadece bir kırk dokuz boyunda ve kırk altı kiloydu. Ülkesinin diğer insanlarına göre uzun boylu ve kilolu sayılırdı. Oto Benga, yani kendi dillerindeki anlamı ile dost, yirmi üç yaşındayken, yani takvim yaprakları bin dokuz yüz altı senesini gösterirken ülkesinden koparıldı ve Amerika'ya getirildi. Hem de bir din adamı tarafından. Bir Hristiyan misyoneri, yani sağ yanağını vurana sol yanağını uzat öğretisinin temsilcisi olması gereken biri, tam adıyla Samuel Werner adlı din adamı, Kasai Nehri'nde ailesi için balık avlamakta olan Otobenga'yı gördü ve onu evli, bir çocuk babası ve her şeyden önce bir insan olduğuna aldırmadan boynuna zincir vurdu. Güler yüzlü tatlı diliyle köyünün, kabilenin neşe kaynağı olan Otobenga'nın bir anda dünyası karardı. yirmi üç yaşına kadar tamamen özgür yaşamış olan bu insan şimdi hayvanlara bile yapılması iğrenç olan bir muameleye tabi tutulmuş, boynuna ve ayaklarına zincir vurulmuştu. Tüm bunlar bin dokuz yüz altı yılında yaşanıyordu. Yani tüm Avrupa'nın ve Batı dünyasının Osmanlı Sultanı ikinci. Abdülhamid'i Kızıl Sultan, eli kanlı katil ilan ettikleri, karikatürlerinde onu insan kasabı olarak çizdikleri, dahası bu insanlık düşmanı vahşi yaratığı ortadan kaldırmak için ona karşı suikast tertip ettikleri yılda oluyordu. Oto Benga boynunda ve ayaklarındaki zincirlerle New York limanına geldiğinde onu diğer soydaşlarından ayırıp bir kafese koydular. Daha sonra da New York Bronx Hayvanat Bahçesi'nde görücüye çıktı. Görücüye çıktı derken bizim gelinlik kızların görücüye çıkması gibi bir şey değildi bu. Oto Benga o güne kadar kimsenin görmediği bir hayvan türü olarak görücüye çıktı. Yani insanlar daha önce hiç görmedikleri bir yaratığı görmek için hayvanat bahçesine geliyorlar ve kucağına bir maymun verilmiş olan Otobenga'ya fındık, fıstık, kemik atıyorlardı. Batı Otobenga'ya hayvan muamelesi yaparken Devlet-i Aliye'de yeni bir akım başlamıştı. Batılılaşma. Yani bizim insanlarımızın da başka insanları hayvan yerine koyup fındık fıstık atması isteniyordu ve buna medeniyet diyordu içimizdeki bazı sözde aydınlar. bin dokuz yüz altıda Bronx Hayvanat Bahçesi'ne her gün iki yüz elli bin kişi Otobenga'yı ziyarete geliyor, ona fındık, fıstık veya taş atıyorlardı. Oto Benga kendisine bu muameleyi yapanlara kızıp bağırınca ne oldu biliyor musunuz peki? Evet, Oto Benga kendi diliyle ben insanım, niçin bana bunları yapıyorsunuz diye sorunca onun konuşması vahşi hayvan hırlıyor olarak yorumlandı ve asıl yamyamlar dışarıda olduğu halde Otobenga'ya kannibal yani yamyam adını taktılar. Tıpkı ikinci. Abdülhamid'e Kızıl Sultan adını taktıkları gibi. Haçlı seferleri sırasında Antakya önlerinde Müslümanları kızartıp etlerini yiyen yamyamların torunları Şimdi siyah derili bir insana yamyam diyorlardı. Allah'tan korkmadan, kuldan utanmadan. Oto Benga hayvanat bahçesinde hayvan muamelesi görürken A B D'nin ve Avrupa ülkelerinin okullarında, hatta yanlış hatırlamıyorsam anayasalarında şöyle deniyordu. İnsanlar özgür ve eşit haklarla doğar ve yaşarlar. bin yedi yüz seksen dokuz yılında ilan ettikleri İnsan ve Yurttaş Hakları Bildirisi'ne böyle yazmışlardı. Okullarda bunu ezberlettiriyorlardı çocuklarına ama onların nazarında Oto Benga ve kendilerinden olmayan insansı varlıklar asla insan değildiler. Oto Benga oldukça uzun süre kucağında Dohong adında yavru bir maymunla bir hayvanat bahçesinde sergilendi. Birkaç vicdanlı Hristiyan dışında kimse umursamıyordu. Nihayet bir din adamı olan rahip James Gordon, bir insanı bir maymunla aynı kafese koyup sergilemek büyük günahtır diyerek tepki gösterince Batı medeniyetinin bilim adamları Oto Benga insan olarak değerlendirilemez dediler. Yanlış duymadınız bilim adamları. Rahip James Gordon bu işin arkasını bırakmadı ve sonuçta Oto Benga hayvanat bahçesinden çıkarıldı ve ayak işlerinde çalıştırılmaya başlandı. Takvimler yirmi Mart bin dokuz yüz on altı yılını gösterdiğinde New York sokaklarından birinde bir el silah sesi duyuldu. Oto Benga bir dükkandan çaldığı tabancasının namlusunu kendi göğsüne dayamış ve tereddüt etmeden tetiği çekmişti. otuz üç yaşındaydı hayata gözlerini yumduğunda. Hayattan da o hayatı cehenneme çeviren insanlardan da o kadar bıkmış, o kadar usanmıştı ki yaşamanın hiçbir anlamı kalmamıştı onun için. Hayvanat bahçesinde maymun muamelesi gören tek insan Oto Benga mıydı? Ne yazık ki değil. bin dokuz yüz elli sekiz yılında hayvan muamelesine tabi tutulan insan minicik bir çocuk, bir bebek, yer Belçika. bin dokuz yüz otuz yılına kadar bu tür sergiler Fransa ve sömürgelerinde oldukça sıradan birer olaydı. Almanya, İtalya, İsveç, aklınıza gelen her Avrupa ülkesinde hem de yaklaşık bin dokuz yüz altmış yılına kadar bu tür sergiler oldukça yaygındı. Seviyelerine ulaşmak, birliklerine dahil olabilmek için yırtındığımız Avrupa ve Batı dünyası, onların yüksek kültür ve medeniyetleri işte bu. İnsanı kahreden asıl mevzu ise Batı medeniyetinin vahşetlerine ait yüzlerce, binlerce fotoğraf varken içimizdeki bazı yazar bozuntuları o fotoğraflardan bir tekini bile görmez de yine Batılılar tarafından çizilmiş uyduruk resimleri, tabloları, dikkatinizi çekerim tabloları, işte Osmanlı'da insana verilen değer diye yazılarında sözde delil olarak sunarlar.